Vacilón, ahí nada más, eh, ve para que lo baile con la música cubana. Dale mami, de la noche a la mañana.
Bir Sokağın Sesi programında yine birlikteyiz. Bugün sizler için Eminönü sahile geldik. Ee, burası çok güzel. Hava biraz serin ama e, insanlar çok güzel. E, şimdi sorularımızı soracağız. Hep birlikte gidip bakalım nasıl cevaplar alacağız.
Vacilón, ahí nada más, eh, ve para que lo baile con la música cubana. Dale mami, de la noche a la mañana.
Nasılsınız?
İyi.
Erikler nasıl?
Erikler valla iş, iş, iş oluyor.
Vallahi ama abi çok pahalı ya.
Bağda da kilosu önce çatı altı yüz kağıt. Şimdi ben hala gidiyorum yedi milyon.
Vallahi çok pahalı hemşerim ya.
Ha, bağlıdır, yeni çıkmışlar, sezon yeni başladı ha. Bağlı geliyorlar.
Kaç tane var bir tane kesede?
beş on tane var.
Abi sizce de pahalı değil mi?
Pahalı ama ne yapalım, yiyeceğiz yani tadı.
Canımız çekince.
Evet, evet. Biz de memleketimizin de en iyi meyvelerinden birisidir.
Tabii.
E, bunu birazca biraz da e, damak tadını tatmak.
Size bir soru sorayım hemen. Atatürk'ün doğum tarihi nedir?
bin sekiz yüz seksen bir.
Vallahi helal olsun. Gün ay olarak söyleyebilir misiniz?
O kadar. O kadar.
Düşünün biraz.
Beni maruz, mazur, mazur karşılayın.
Duyduk ki buraların vazgeçilmez balıkçısıymışsınız.
Vazgeçilmez balıkçısı mıyız bilmiyorum. Haftada iki üç sefer geliyoruz.
Nasıl peki, balık tuttunuz mu?
Şu anda tuttuğumuz balıklar burada.
Oy maşallah.
Yani bu şekilde.
Derya kuzusu.
Ve evet, derya kuzusu bunlar böyle.
Vallahi mis, mis gibiler ya.
Evet.
Altı, alttakiler dolu mu?
Yok. Sadece bu kadar yani.
Bayağı iyi yani. Kaç saattir buradasınız?
Sabah altıdan beri buradayız.
Oo, ama altıdan beri bayağı.
Tabii sabah altıdan beri buradayız, o şekilde yakalamaya çalışıyoruz.
Ya sizin için bayağı methettiler bu, buraların en hızlı balıkçısı diye.
Ya olabilir, biraz balığına göre hızlıyız tabii ama her balıkta değildi. Yani balıkların çeşitlerine göre. <laughs>
Peki size bir soru sorayım. Atatürk'ün doğum tarihini biliyor musunuz?
Atatürk'ün doğum tarihi bin sekiz yüz seksen bir.
Anlatma, erik verirse anlat.
Peki gün ay olarak?
Onu bilmiyorum. bin sekiz yüz seksen bir ama günay olarak bilmiyorum yani.
Balık vermeyeceğim bize. Tutmadın mı? Ta- tamam sana soru soracağım. Atatürk'ün doğum tarihi nedir?
bin sekiz yüz seksen bir.
Ama orada duydun sen. <laughs> O abiden duydun.
Allah Allah, ben ben Türk vatandaşıyım, şey değilim, İngiliz değilim.
Vallahi duydum. Tamam o, o zaman o zaman günün ayını söyle Türk vatandaşıysan.
Şimdi ben kafamı karıştırdım. Daha da onu gününü söyleyemem.
Vallahi unuttum onu. Ben de zannettim bizim şeyle ilgili soracaksınız. Boğaz turuyla ilgili.
Atatürk'ün doğum tarihi?
bin sekiz yüz seksen bir.
Vallahi helal olsun.
Herhalde.
Peki e, gün, ay?
Günü Selanik'te doğdu ama ay olarak bilmiyorum.
Siz biliyor musunuz?
Ay olarak bilmiyorum.
Ya bin sekiz yüz seksen bir'de doğum yılı. Selanik'te doğdu. Şey...
Gün ve ay?
Gün ayı biliyor musun?
bin sekiz yüz seksen bir.
Ay, yıl, ay, gün, ay.
Ay kaç?
Beni de şaşırttınız vallahi.
Ay kaç?
Gün, ay?
Onu bilmiyorum.
bin sekiz yüz seksen bir olarak biliyorum ama gün ayı bilmiyorum yani.
bin sekiz yüz seksen bir.
Gün ve ay?
Onu da bilmiyorum ben.
Düşünün biraz.
Niye onu öğretmediler bize acaba?
on dokuz Mayıs bin sekiz yüz seksen bir.
Allah helal olsun. Şu ana kadar ilk bilen sendin.
bin dokuz yüz seksen bir.
Gün, ay?
Gün olarak bilmiyorum da seksen bir olarak biliyorum.
Yılını biliyorum ama bin dokuz yüz seksen bir olduğunu. Ama günün ayını bilmiyorum.
Biliyor musunuz? Atatürk'ün doğum tarihi nedir? Gün, ay, yıl Atatürk'ün.
Ben kulağım iyice duymuyor. Ben niye diyorum?
Atatürk'ün doğum yılı nedir?
Doğum günü?
Atatürk'ün, evet, doğum günü.
Kutlu doğum günü.
Atatürk'ün.
Atatürk'ün.
bin sekiz yüz seksen bir.
Gün, ay, yıl, gün, ay.
Günün ayını bilmiyorum. bin sekiz yüz seksen bir.
O doğru.
Ben de ölüm tarihini
Gün, ay, yıl.
on Kasım bin dokuz yüz otuz dokuz.
on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz ölüm yıl dönümü.
Gün, ay, yıl peki doğum tarihi, onu bilemediniz ama.
Doğum tarihi bize bu zamana kadar hep bin sekiz yüz seksen bir diye öğrettiler. Günün ayını söylemediler ama tahminim herhalde yirmi Nisan olması lazım. Mı acaba?
Acaba.
Değil.
on dokuz Mayıs olamaz. on dokuz Mayıs bin sekiz yüz seksen bir olamaz. Mı acaba?
Doğru, <laughs> doğru.
Doğru mu? Evet.
Biraz zorladık ama.
on dokuz Mayıs bin sekiz yüz seksen bir.
bin sekiz yüz seksen bir.
Peki gün ay olarak?
E, gün ay tam bilmiyorum.
Tam yıl olarak biliyoruz biliyorum. bin dokuz yüz, bin sekiz yüz seksen bir.
Gün ay.
Gün olarak. Ben onu şey olarak e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu olarak kabul ediyorum yani. yirmi dokuz Ekim olarak diyorum.
Doğum tarihi hatırlayamayacağım onu ya.
Düşünün.
Sonra
Gün ay yıl. Böyle bilindik bir gün var.
Ee, bin dokuz yüz Kasım Kasım on dokuz Kasım. on on Kasım.
Ölüm. Ölüm.
on Kasım ölüm. Ay, baş bin dokuz yüz değil. bin sekiz yüz bin sekiz yüz demek ki bak ben şimdi yetmiş beş yaşındayım. O yetmiş beş olsa yüz elli sene aşağı yukarı. Demek ki yüz elli, iki bin on üç, bin sekiz yüz, bin sekiz yüz kırk altı, yok, bin sekiz yüz
Kopya vermiyorum. Yaklaştınız ama.
altmış dokuz filan. altmış, yetmiş. Biraz ipucu versin. seksen, seksen üç, beş, altı, iki, bir.
<laughs> Biraz zorladık.
Biz, aa, bin sekiz yüz seksen bir doğru.
Sokağın sesi, sokağın sesi, sokağın sesi, sokağın sesi, sokağın sesi, sokağın sesi. Yeah.
Süper.
bin sekiz yüz seksen bir.
Tebrik ediyorum size. Peki günay olarak?
Bilmiyoruz.
bin dokuz yüz seksen bir.
Günay olarak?
Günay'ı unuttum ya, bilmiyorum.
Düşünün biraz.
Şimdi şeker hastası olduğum için pek onu hatırlayamıyorum. seksen şey olduğunu biliyorum.
bin sekiz yüz seksen bir.
Günay.
Efendim?
Günay.
Atatürk'ün günü, ayını bilmiyorum. bin sekiz yüz seksen bir diye biliyorum, o kadar.
Günay biraz düşünün. Çok basit aslında.
Nasıl yani?
Ya, Ulu Önder Atamız e, onu bayram olarak ilan etmiş o günü.
yirmi üç Nisan mı? Yok. on dokuz Mayıs.
Doğru. <laughs> Biraz zorladık ama.
Mayıs ama doğum günü bilmiyorum ben. on dokuz Mayıs Atatürk'ün Samsun'a çıkışı, İstiklal Harbi'ni başlatışı.
Kimliğinde yani on dokuz Mayıs diye kayıtlı. Hani tam, Evet.
Öyle mi?
Tam hani belli değil yani.
Ben bilmiyorum yani on dokuz Mayıs kimliğinde on dokuz Mayıs kayıtlı olduğunu bilmiyorum. Ben, ben zaten siz bana gerçek e, doğum gününü soruyorsunuz. O tabii onun her gün bizim kalbimizde yeniden doğan bir En büyük yani.
Kesinlikle.
Şu her şeyin yani Türkiye'yi bırak bütün insanların, yani kamil düşünen insanların kalbinde her gün doğan, her an hatırlanan bir insan.
Nasıl gidiyor?
Nasıl gitsin? Boş zamanlarımızı değerlendiriyoruz ancak.
Tutabildiniz mi bari?
Yeni geldim ben. Ben.
Hava zaten tam balık havası.
Balık havası ama Yunus var olduğu için balık kaçıyor.
Yunus e, balık korkuyor mu Yunus'tan ben?
Tabii, evet.
<laughs> Bilmiyordum.
Yunuslar tabii balıklar kovalıyor kaçmak için balık uğramıyor bu sefer.
Size bir soru sorayım o zaman. Atatürk'ün doğum tarihi biliyor musunuz?
Ee, bin dokuz yüz on dokuz olması lazım herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam.
Biraz düşünün.
Ee, bakın. on dokuz on dokuz. Vallahi on dokuz on e, Samsun'a çıkış tarihiydi değil mi? on dokuz Mayıs doğru. Ya.
on dokuz Mayıs doğru.
Evet.
Bir de yılını?
Yılı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz demişti.
bin dokuz yüz seksen bir. Yok, bin sekiz yüz seksen bir.
Peki günay yıl?
He? Gün?
Ha, günay.
Yok, onu bilmiyorum. <laughs> Yok, düşünsem de bulamam.
Biraz düşünün.
bin dokuz yüz seksen bir, bin sekiz yüz seksen bir.
Günay yıl olarak?
Vallahi gün olarak aklıma gelmiyor şu anda.
bin dokuz yüz yirmi üç. Pardon, bin sekiz yüz seksen bir.
Şimdi doğru. Günay olarak?
Ha, onu bilemiyorum.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Bu soğuk havada çay da içiyorsunuz mis gibi.
Evet.
Balık da tutmuşsunuz.
Hı hı.
Maşallah bayağı çok. Kefal galiba değil mi?
Kefal. Kefal.
Peki, soğuk havada, hani yağmurlu havada iyi balık oluyor diyorlar, doğru mu?
Vallahi belli olmuyor balık. Değişik değişik balık çıkıyor yani.
Bayağı büyük balık tutmuşsun.
İstavrit çıkıyor, şey çıkıyor.
Size, size bir soru sorayım.
Çinekop çıkıyor.
Atatürk'ün doğum tarihi nedir?
bin sekiz yüz seksen bir.
Vallahi helal olsun. Peki gün ay olarak söyleyebilir misiniz?
Günay olarak söyleyemeyeceğim onu.
Çok basit aslında. Biraz düşünün.
Basit biliyorum da dilimin ucunda ama çıkaramıyorum.
Bayram olarak ilan etmiş atamız.
Hatırlayamıyorum.
Tamam, teşekkürler.
Attık ama bekliyoruz bakalım şans.
Ne gelir sizce?
Vallahi bilmiyorum, her şey çıkabilir.
Kefal, istavrit.
<laughs> Kefal çıkabilir yani, evet.
Peki soğuk havada, yağmurlu havada daha çok balık oluyor diyorlar.
Daha çok olur. Akşama doğru daha çok oluyor. Bu saatlerde biraz daha durgun olduğu iş yani. Bakalım inşallah çıkar.
Peki sana bir soru sorayım. Atatürk'ün doğum tarihini biliyor musun?
Ya bana hiç biz <laughs> balıktan başka bir şey bilmiyoruz ya maalesef.
Balık mı tutarsın hep?
Tutarız genelde yani.
Bir düşün ya doğum tarihini atamızın.
Ya tabii ki Atatürk'ümüz, biz yani cüzdanımızda bile resmini taşırız. Ama doğum tarihini işte terbiyesizliğimiz bilmiyoruz. Bakın.
Hemen alalım.
Kimliğimize taşırız ama doğum tarihimizi işte bilmiyoruz. Yani hiç aklımıza gelmedi.
Bir Sokağın Sesi programının daha sonuna geldik. Bugün İstanbul'un kalbi olan Eminönü'ndeydik. Benim bakış açıma göre İstanbul'un kalbi Eminönü. Çok güzeldi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Vacilón, ahí nada más, eh, ve para que lo baile con la música cubana. Dale mami, de la noche a la mañana.